Dostlar merhaba. Bu akşam yine Akbük'teyiz. Yine akşam saatlerinde çok güzel bir bahçedeyiz. Bu bahçenin içerisinde de çok güzel bir villa var. Cihan size gösteriyor şimdi. Cihan'cığım böyle gel. Bu villamızda 4 tane odamız, 4 tane banyomuz, bir tane de tuvaletimiz var. Hadi gel Cihan'cığım. Bu villaya ilk girişte sizi bu güzel kapı karşılıyor. Burada da bir vestiyerimiz var. Hemen girişte. Bunun iyi tarafı Cihan, akşam eve geldiğin gibi üstündekilerden burada kurtuluyorsun. Gel dostum, salondan başlayalım. Burada bir ada mutfak gibi sanki bir yemek yeme alanı var. Bunun altında dolaplar var. Peki mutfağımız neresi? İşte mutfağımız da burası. Bütün beyaz eşyalarımız var. Hepsi Bosch marka. Buzdolabımız, mikrodalgamız ve fırınımız. Hepsi yerli yerinde. Garanti belgeleri ve diğer cihazlar da burada dolabın içerisinde hazır sizi bekliyor. Yine Bosch marka elektrikli bir ocağımız var burada. Çok güzel değerlendirilmiş Cihan Mutfak. Hemen bu dönüşteki alanı dolap olarak değerlendirmişler. Bak bu evi çok güzel, çok beğendim ben. Yine buzdolabının yanındaki dolaplar <laughs> bayağı bir derin. Yine Cihan'cığım şuna dikkatini çekmek istiyorum. Jaluzi ne kadar güzel değil mi? Mutfak, salon beraber açık mutfak. <clears throat> Burası tabii ki eşyasıyla beraber satılık. Bir televizyon ünitesi ve oturma grupları. Sonra ideal büyüklükte son derece güzel bir yaşam alanı var. Karşıda bir odamız var. Cihan gel odaya gidelim. Odaya gelmeden önce merdiven altı tuvalet olarak değerlendirilmiş. Bundan başka 4 tane daha banyo var. Cihan'cığım burası yatak odası. Bu villamızda her odanın kendi giyinme dolabı var. Bir çok güzel iki kişilik bir yatak sığmış, televizyon, aynası. Burada havuza bakan bir penceresi var. Ebeveyn duş ve tuvaleti.
Can gel yukarıya çıkalım. Burada yine bu detay gözetilmiş. Zemin açık renkte, merdivenler koyu renkte. Bu kontrast düşmeyi engelliyor. Tabii ekstra olarak aydınlatılmıştı. Bu katta bizi iki tane oda karşılıyor. Aşağı yukarı bu odalar aynı mantıkta yapılmış. Önce buradan başlayalım. Yine iki kişilik bir yatak var. King size. Bu odaya rahat rahat bu yatak sığdığı gibi burada da oldukça geniş bir alan kalmış. Her iki tarafında da yatağın komodinleri var. Makyaj masası burada. Cancım dolaplar ve banyo. Burası giyinme alanı. Can şimdi size banyoyu gösteriyor. Burada da makyaj masası var.
Fiyatı ne kadar abi?
25 milyon.
Çok iyi.
Ya. Yine oldukça geniş bir yatak odası. Burada da gene king size bir yatak var. Bu yatak çok güzel. Oldukça geniş. Makyaj masası burada. Bu sefer dışarıda. Diğer odadakinden biraz daha farklı. Yine iki tane komodin var. Cancığım burada da giyinme odası var. İstersen orayı da göster. Can orada bir banyo tuvalet var. Gene ebeveyn banyolu.
Abi o kadar büyük yapmış ki kadraja sığmıyor.
<laughs> Büyük bir kamera alalım. Dostum kadraja sığdırman gereken bir oda daha var yukarıda. <laughs> Buradan terasa çıkılıyor. Odaya baktıktan sonra tekrar buraya döneriz. Dışarıdaki manzarayı da gösterirsin. Dışarıdaki manzarayı gösterirken şunu da hatırlatmak isterim. Burası denize sadece 600 metre. Burada bir oda daha var. Sanki bir genç odası gibi düşünülmüş. Ve çatı eğimi olduğu için buraya dolap yapamamışlar. Klimamız da var bu arada. Onun yerine komodinleri dolap gibi düzenlemişler. Hemen bir tanesini açalım bakalım mı? Ezan okunuyor. Gel.
Bu odanın ebeveyn banyosu yok. Ama burada oldukça geniş. Sadece bu kata özel bir banyo tuvaleti var.
Burada ne var abi?
Orası Ardiye, başına dikkat et. Su şeyi var. Neydi onun adını unuttum.
Termosifon.
Ha, termosifon, evet. Aman gene başına dikkat et. Dostum ezan okunuyor. Biraz ara verelim. Tamam. Peki ezan da bitti. Terası gösterelim o zaman. Gel Cihan'cığım. Buradan terasa çıkıyoruz. Şimdi ben görüyorum. Biraz sonra Cihan size de gösterecek. Çok güzel bir deniz manzarası ve Akbük manzarası var bu terastan. Bugün Şubat ayının 11'i. Az önce akşam ezanı okundu. Hava bu şekilde. Yani günlük gün dönümünü bu şekilde tahmin edebilirsiniz. Cihan'cığım söylemediğim bize eksik bir şey kaldı mı?
Abi bu villada söylenecek çok da şey yok. Zaten her şey yerli yerinde.
Pek bir şey yok. Kendini gösteriyor bu, evet.
Keşke şu da olsa diyebileceğin hiçbir şey yok. A'dan Z'ye bütün eşyaları bütün var.
Yani bilmiyorum. Benim aklıma bir şey geliyor ama şimdi burada söylemeyeyim. <laughs> Evet, eşyalarla beraber bir eksiği yok. Ceketinizi alıp hemen yaşamaya başlayabileceğiniz çok güzel bir villa. Fiyatı az önce de söylediğimiz gibi 25 milyon lira. Akbük'ün de iyi yerlerinden bir yeri de yani jandarmaya işte burayı bilenler bilir, sanayi alt dedikleri bölgede. Güzel de bir bölgede. Oldukça da özenle yapılmış. Bütün ayrıntılar düşünülmüş. Bizim videoda gösteremediğimiz müteahhitin ince ince dokunduğu başka ayrıntılar da var. 25 milyon lira fiyatı. Bugünlük de bizden bu kadar dostlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.